İlk mesleki hayatıma mümessil olarak başladım. Geldik Erzurum'a, ofise geçtik, bölge müdürümüz oturdu, sabah toplantısını yaptı, hayırlı olsun dedi. Araba anahtarlarımızı verdi, çantamızı verdi. Senin araştırma hastakhanaları, sen numune hastakhanası, sen bu sağlık ocakları falan paylaştık Erzurum'u bize. Çantayı aldım, indi aşağıya bir tane ciliyor, bindim arabaya neyse. Bizim de sülalenin yarısından fazlası ana personeli. Dolayısıyla doktor, muhtur çevremiz geniş. Anamı aradım dedim ki, ya tanıdığın doktorlardan yok mu dedim. Dedi dur sen ala kapat ben Hakan'ı arayayım. Hakan kim? Ben bir doktor arkadaş sen kapat. Aradı dedi ki ya bu numarayı ara Hakan senden haber bektir. Ben de aradım numarayı dedim Hakan hocam. Benim adım Burak Necla Hanım'ın oğluyum. O Necla Hoca'nın oğluyum merhaba merhaba hayırlı olsun mümessil olmuşsun falan. Dedim sağ ol. Ya dedi ben şimdi nöbetteyim. Sabah 9'da nöbet değişimi yapıyorum. Sabah 9'da gel ama acile gel. E, bütün o genç yeni pratisyenlerimiz var. Hepsine söyleyeyim yazarlar sana dedi ben telefonu kapattıktan sonra o gün gece Korasan'dan işte gelen bir otobüs içinde hep İranlılar. O çoban dede köprüsünün orada derayı aşağı uçurlar. Hepsi de ölür. Savcı arıyorlar. Diyor ki Türk var mı yok. Gaza tek taraflı mı çift taraflı mı yok. Tek taraflı. E, uyruklar hep İran mı İran. Konsolosluğa haber verdiniz mi verdik. O zaman yarın sabahleyin hepsini bir üniteye toplayın. Sabah 9 da hepiniz diyor hazır olun. Konsolos'tan ateşeler de gelsin. Düzeysel bir otopsi yapar, kimlik teşhisi teslim ederiz, alsın uçakların memleketlerine. Yalnız kimse geç kalmasın, 11:45'te de benim uçağım var Ankara'ya gidiyor. Hakan da demiş ki tamam sayın savcım. Ben bunları bilmiyordum, sabahtan kalktım gittim. Hakan hocayı buldum, gel dedi, odaya soktu doktor odası. 7-8 tane önlüklü gençler geldi böyle oturdular. Biraz sonra içeri bir tane cemiz, çantalı bir tane adam girdi, takım elbise, kravat. Yanlarda iki tane resmi niformali polis, sağında solunda. Merhabalar, günaydınlar. Merhaba, günaydın. Dedi doktor Hakan Bey'e baktım. Hakan dedi buyurun benim. Dedi ben savcı Mehmet. O merhabalar, merhabalar. Ya dedi biliyorsunuz malum benim uçağım var dedi. Bir an önce şey yapalım, geçelim dedi. Tabi tabi dedi geçelim. Mi? Dedi ateşeler yok mu İran Konsolosluğu'na? Iki saniye geçmedi içeri iki tane böyle sakalli, mitanli, metreden belli. o zaman buyurun geçelim. Dediler buyurun geçelim. Hakan dedi kalk kardeş. Şimdi iki polis. Bir savcı üç. Bir doktor dört. Ben doktorun yaveri beş. İki senede 100 ton ne? 7. Çıktık, yola gittik. Git, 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 git. Tuşak koridor dolanıyız. Koridor soyuqlaşıq qalıb. Nogun baxdım geldik murq. Buz dolabı kimi bir alüminium qapi. Kapı. Qapi oburdu, nəyse. Qapi hərfin bir tanəsi daşdı qapi içərədən bizə. Ulduq 8 kişi. Bura içəri girdi. Xarif də hemen qapıyı qapatdı götürən. Bir dur bax çıxacaqlar. Yerlərə baxdım ki, hər tərəf mərmər, soyuq içərisi. Belə bir kanal var. Tib qırmızı qan axır. İş dolaplarda yer qalmamış. Normal hastanədə mövcudüləri də var. fazla kalanları yere koymuşlar. Bir tane de taş var, otopsi taşı aynı musalla taşı. Hacı dedi ki nasıl yapacağız hocam sen yönlendir bizi. Doktor Hakan dedi ki vallahi hazır bir tane dedi otopsi de var zaten. Oradan başlayalım, kimlik testi yapalım. Arkadaşlar da indirsin kaldırsın yardımcı olsun dedi ya. Ben döndüm polise baktım o arkadaş bu Polis <laughs> bana bakıyor, o yardımcı bu Hepimiz aynı anda döndük morgun kapısını açan herife baktık. Herhalde tek başına yapacak. E, Miltanlılar zaten köşeden bizi koliller. Biri sakkalını kaşır. Ulan her bir kaf basmış zaten. Neyse. Savcı bir tarafa geçti, çantasını yere koydu. Doktor da bir tarafa geçti, önünün üstünü işte böyle fazla açmıyorlar. Göğüs çukuruna kadar. Hem bile neyse göğüs çukuruna gelmesine bir de böyle kalktı. <laughs> Ana ne uğradın ki? O arkadaki polis, uya nasıl hissettiladın sen? O polisin biri yere kapandı daha zemli sürelerden girdi. Ulan o kapıya birbirimizi öldürüyor. Ulan kapıyı açmaya başladın. Bu ara ben buradan bir şamar yedim ama hayatım dile yemedim. Öyle ölünün üstüne düştüm. Kafamı kaldırdım, savcı. Kapıya Savcı <laughs> Savcıya bir koydum, savcıyla duvara yapıştım. Aman kapıya nasıl dövüştüm? <laughs> Benimdi, senindi kapı, kafi. onundu kapı derken en sonunda o savcı kapıyı nasıl etti açtı? Ama kapıyı açmasınlar ağabey, maraton başladı. Arkamı döndüm ki doktor Hakan peşimde, savcıyla yan yana koştum. <gülüyor> <gülüyor> Ölü de peşimizde. Ne yollar. <laughs> Oo! Neyse abi koş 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 koş. Yol bitmiş. Ulan hepsi hepsi zeta buradan buraya ama bitmiyor. Neyse bir olana geldik. Hastaneden normalde servislere çıkarken o asansörleri kullanıyordum. Uranın arkasına saklanma geldik. Arkasına girdim. O asansörlerin biraz sağdan Meğer orası böyle yarım D şeklinde tekrar hani koridora bağırıyor. <laughs> ben buradan çıkmam ben öleğinden kaçacağım. <laughs> Bu çankayı da elinin üstüne vurdum. Öyle kendi muhatabına bir koridora Ama Aman nasıl güvenlik diye bağırıyorum. Yanımda devletin silahlı polisi var. Ben silahsız güvenlikten ne derse bilmiyorum gözümü açtım. Aşağıya doğru kafamı eğdim, bir baktım savcı yanımda yatıyor. <laughs> sen ne yapıyorsun burada? Gündüm <laughs> yanıma doktor Hakan yatıyor. Bak sen ben... Film şeridi gibi aklı gözümün önünden yavaş yavaş geçiyor. En son ölüler kalktı. Ölüler bizi kovaladı. Bu en son bana vurur diye. Bu gibi bir şey oldu. Bir şeyler var diyelim ama parça parça. Sonra bir baktım azillerde de polis. O da sarılık olmuş, onca teşhisi koymuşlar, onu sarılık tedavisine başlamış. Dedi buldular, buldular. Dedi ortalık karıştı. La, kimi buldunuz, ne buldunuz? Meğer polisin bir sakın kaçırır, sak sakın sakın kırılır. Biraz sonra saç kapı, üstü cam. Ancak ölüyü çıkardığında cenaze arabası gelen de kapıyı açırlar, kilitli kapıyı. Bu da dedi, ondan silahı çekip tıp çekilen cami geliyor. Ama tam piramid ya, yarışıyor yarışır. <laughs> Kendini lazım atmaz yine karnını mardını kesin. <laughs> Neyse getirdiler onu da yatırdılar bir polisin öbür tarafına. Şimdi sıraya girdi. Miltanlılar ortada yok. Bir tanesi geldi dedi ki bulduk bulduk. Ne bulduk? 43 numara bir tane ayakkabı. Tek. Bunda yok. Gök bir ay kaçan da ayakkabı koymuş kaçmış. Oraya içeriye bir tane heyet girdi belli bu, bu üst düzey bir doktor takımı. Merhabalar ben mer Çok geçmiş olsun falan. Ben Kadir Yıldırgan, hastanenin başhekimi. Tabi böyle kaytan bıyıklar, bıyık altında da geçmiş olsun. Nedir günü? Savcının da krizi girmiş ya, savcı ana avra sürmeye başladı. Ölmemiş <laughs> adamları ölü diye getirip yatırdınız mı Şerefsiz. Ya bir dakika sayın savcı, küfür etmeyin ya. Sakin olun efendim, çocuğunuz yok karşınızda. Ölmemiş adam morka konur mu? E ee, ölmüş mü diye. Bir dakika anlatacağız getirin adamı. <gülüyor> <gülüyor> savcı, o, duran savcı bir dakika. Şimdi <laughs> <Sürü> getirin lan? Kimi <laughs> getirin lan? <laughs> Her bir getirdiler her böyle dürüst. Ulan herif. Dedi bu kastakhananın dedi kazan dairesinde kazanları yakan memur. İyi. bu normalde evi Dumlu'da. Kış şartları Dumlu'ya gidip gelmek zor oluyormuş. Bu morftaki görevliyle anlaşmış. Nöbet zamanlarında orada yatır kalkınmış. Bu da anahtarı sefer vermemiş. Demiş ya kalanacak. Bak senin yüzünden yeter. Ben sen anahtarı vermesen de ben gire kafa bir miydi? Bir büyük rakı içmiş bir avuç leblebini. Demiş yatacak yer bulamamış yazana kilitli. Bu da morga girmiş. Demiş ölü yendirmiş aşağı koyuyor çıkmış. Yet demiş ölünün üstüne de almış üstüne. Savcı dedi ki sen korkmuyor musun? Allah senin belanı bir senin memurluğun yakacağım dedi. Dedi sen savcı. Neye korkayım? Ölü de bize de, diri de. Dedi, dedi sen ölüm <laughs> damına koy. Sen diri de. de. <laughs> Aa, savcı susturamıyorlar. ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめ